Eğer ümitsizliğe düştüysek, mutsuzsak, kendimizi gerçekten kötü hissediyorsak bilelim ki kendimizi başkalarıyla kıyaslamışızdır. Yani işin içinde bir kıyas vardır. Ve kıyasın başlangıç yeri, bakın kıyasın başlangıç yeri bence yakıtı sosyal medya. Sosyal medyada herkes en mutlu anını paylaşıyor, her şey süper. Ya biz de dahil. Yani ben oraya sıkıntı çekerken en büyük sorunun içinde, sıkıntının içinde aklıma bir hikaye atayım, bir reel atayım bu gelmiyor zaten. İster istemez insanlar en mutlu anlarını paylaşıyor. O yüzden sürekli sosyal medyaya girdiğinizde her şey mükemmelmiş gibi görebiliyoruz. Kıyasın yakıtı sosyal medyadır. Mutsuzluğun yakıtı da başladığı yerde kıyastır. Yani bu üçü de birbiriyle kıyas mutsuzlukla, mutsuzluk da sosyal medyayla ters orantılıdır. Sosyal medyayı ne kadar fazla kullanırsak o kadar mutsuzluğumuz artar. Hayat kalitemiz düşer. Ve hayat kalitemizi de arttırmak istiyorsak yine tekrar tekrar söylüyorum, sosyal medya kullanımımıza dikkat etmemiz lazım. Alacağımızı alıp çıkabilelim. Sosyal medyada siz de mesela çok yaşamışsınızdır. Şöyle bir durum söz konusu. Mesela diyorsunuz ki ya bana bir mesaj gelmişti, ona cevap vermeye bir gireyim diyorsunuz. Geçen de bunu konuştuk kendi aramızda. Girdiğiniz amaca hizmet etmeden, o mesaja geri bakıp çıkmadan, o mesaja cevap vermeden bir saat sosyal medyada geçirip ondan sonra kendimizi çıkmış bir halde buluyoruz. Ondan sonra aklımıza geliyor. Lan ben mesaja cevap vermeye girdim ama mesajı cevap vermeden çıktım. Yani bunun için milyonlarca dolar harcıyorlar. Sırf biz insanlar girdiğinde nasıl daha fazla sosyal medyada bu insanları tutarız diye zaman harcıyorlar. Bizim de sosyal medyada olmamız gerekiyor. Sosyal medyada ama tüketen yerine üreten olmamız gerekiyor. Yani sürekli bize dayatılanı değil, bizim kendi tercih ettiğimizi izlememiz gerekiyor. YouTube'da da sosyal medyada da. Tabii ki eğlenmeyeceğiz mi? İstediğimiz şeyi izleyemez miyiz? İzleyebilirsiniz ama yani gerçekten demin de aynı şeyi söyledim ama boşa gelmedik. Bence böyle yaşam amacımızı bulup ona hizmet edecek bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Ve böyle birazcık daha zamanımızı boşa harcamak yerine daha anlamlı bir şekilde geçirmek gerekiyor. Kendinize iyi bakın. O zaman görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Let's do some more. Just ignore the day.